Çocuk eden Biz bu biz çok seviyoruz. Biz çocuk eden Biz bu Biz buradan çok memnunuz hocam.
Ee, başkanımızdan çok memnunuz. Bize halı saha yaptı.
Belediye Başkanı Nihat Çiftçi'ye teşekkürler ediyoruz. Biz sahamızı da yaptı. Te- çok teşekkürler ediyoruz. Çok seviyoruz başkanımızı.
Şimdi sahamız yapıldı.
Memnunum.
Ee, çok memnunuz bu durumdan.
Şimdi Allah'a şükürler olsun. Evet, sosyal tesislerimiz, spor tesisleri, havuzumuz, spor alanlarımız devreye giriyor. Ee, göreve geldiğimizden bu yana hep söylemiştik. Karaköprü'de yaşayan çocuklarımız, gençlerimiz, bayanlarımız mutlu olacaktır. Bunun altyapısını sağlayacağız. Bunun için gerekli olan projeleri yürüteceğiz. Bugün de Karşıyaka, Batı Karşıyaka Mahallesi'nde bu projemizin son aşamasına gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çocukların mutluluğu gözlerinden okunuyor. Bizim de amacımız onların mutluluğunu her yerde, her mahallede, her ortamda arttırmaktır. Ee, çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Her yerden proje var. Çiftçiyi çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Hadi ben de sizi seviyorum. Hadi.
Başkanımızı çok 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 seviyoruz.
Ben de, ben de sizi seviyorum. Hadi kendinize çok iyi bakın.
İyi günler Nihat hocam.
Tamam. Hadi.
Bir şey, bir şey, bir şey
Hadi. Sağ ol.
Bir, bir tane daha çek.
Hadi sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hadi kendinize.
Görmüyoruz ki. Allah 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 Allah.